Muhtarım hayırlı günler.
Hayırlı günler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Muhtarım sizler Molla Yahya Mahallesi muhtarısınız.
Evet.
Kaç yıldır muhtarlık yapıyorsunuz?
Ben 10 yıldır muhtarım. Zile Molla Yahya Mahallesi muhtarlığını yapıyorum.
Evet.
Bu 3. döneme gireceğiz Allah izin verirse.
Evet. Peki sizin mahallenize kaç tane seçmen var?
Bizim seçmenimiz büyük. Zile Kalesi'nin bütün etrafı bizden sorumlu. Yani arka tarafı da, ön tarafı da, postane tarafı da büyük bir çoğunluğu var. O yüzden belediye tarafından bazı evler yıkılsa da yine de mahallemiz şey durumunda şu an için mahallemiz için bir şeyler yapmış değiliz. Yani bu durumdayız şu an için.
Siz mahallenize herhangi bir çalışma oldu mu, olmadı mı veya bir sizin bir noksanınız var mı? Aday mısınız tekrar yeniden?
Tabii ki şimdi Allah izin verir de Yüce Mevlam nasip ederse adayım tabii ki. Tabii ki halkımız, mahallemizin takdiridir o. Şu an için çalışmalarımız devam ediyor. Ama mahallemizin eksiğine geldikten sonra eksiğimiz çok büyük. Zilemizin yarası da büyük. Bugüne kadar ne yapıldı, yapılmadı bunlar çok sıkıntılı durumlar. Çünkü mahallemiz çoğu evler yıkıldı. Hiç çok sıkıntılarımız var. Yani belediye olarak da burada şunu söylemek istiyorum. Öncelikle beni dinleyen tüm Zile halkına, bütün partilere gönül vermiş dostlarımıza şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle burada işte hani parti amacı, siyasi amaç gütmeyelim. Veya siyaselleştirmeden, ben bir muhtarım. Ben burada siyasi amaç gütmeden konuşuyorum. Ben burada mahalleme ve Zile'me şahıs olarak, çünkü şahıslarla biz çalışıyoruz. Bugün Zile Belediyesi'ni Ahmet de yönetir, Mehmet de yönetir. Yönetirken Zile'mize ve muhtarlarımıza kim önem verir? Ben daha önceki yönetimde, Ayvalıoğlu döneminde çok güzel toplantılarımız vardı. Her ay yemeklere giderdik. Muhtarların önemi vardı. Ama ne yazık ki burada sakın diyorum bak, belediye başkanımızı ben bir eleştirmenim. Bir muhtar olarak eleştiririm. Ama burada yok işte karalama veya şu falan filan düşünülmez. Ben sadece muhtar olarak izlenimimi söylemek durumundayım. Bu da benim bir vatandaş olarak, muhtar olarak asli görevlerimden biridir. Lütfü Vidinel'e ben buradan soruyorum. 5 senedir belediye başkanısınız. Kaç kere muhtarları bir araya toplayıp muhtarım dertleriniz nedir, sıkıntılarınız nedir diye sorabildiniz mi? Ben bunu bugün de söylemiyorum. Daha önce
Ama zaman zaman yemekler verdi ama
şimdi yemekler verdi. Nasıl verdi?
yani muhtarları bir araya topladı. Ben bunu gördüm.
Nasıl? Gördünüz değil mi?
Evet.
Nasıl gördünüz? Seçim bitti. Lütfü Vidinel belediye başkanı olduğu günden 1,5 sene içerisinde görüşmelerimiz oldu. Ve 2-3 senedir biz bir araya gelemiyoruz. Siz hiç çektiniz mi kalan 3 sene içerisinde bizi aynı arada? Çekebildiniz mi? Ben size soruyorum Sayın Gülbasar.
O yüzden hani geçmişi değil, gelecekle yaşayalım. Ben Lütfü Vidinel Belediye Başkanı iken de konuştum. Dedim, yapılmayanları, toplantıları, eksikleri söyledim. Bir tek bugün söylemiyorum ben bunu. Bugün Zile'de eksiklik varsa veya bir yaramız varsa bunu kapatabilmemiz önemlidir. Siyasi rant gütmeyelim. Bizim Zile'mize ne yapar? Kim ne kadar çalışır, kim ne kadar emek verir? Ben bir konuşmamda yine aynı böyle konuşmam olmuştu. Belediyede toplantı yaptık biz. Ve ben hiç unutmuyorum. Bunu da bütün Zileli'ye ve Zile internet üzerinden de beni izleyecek olan tüm Zileli yurttaşlarıma şunu söylüyorum. Bunu ben yaşadım. Ve bu toplantıda belediye başkanı Vidinel ve Bilal Hoca vardı. Ne dedi biliyor musunuz? Bize şu söylenecek kelime, ben bunu unutmadım. Üzüldüm. Çünkü size diyor çok yüz veriyoruz herhalde diyor. Ya ben bir muhtarım. Sen bana yüz vermek nasıl bir kelimedir? Sen muhtarı bu kelimeyi nasıl konuşabilirsin? Ben demek ki o zaman ona tabirse Zile'de o zaman size bu kadar değer verdi ki siz bunu bize söyleyebildiniz. Ben seçimle gelmişim. Zileli'nin mahallelime ve vatandaşlarıma doğruları söylemekle mükellefim. Bugün şunu yaptık. Bugün Zile'ye tamam güzel şey yapıldı. Hastane. Hastaneyi belediye yapmadı ki. Belediyenin görevi değil. Hükümetimizin görevi. Başbakanlığın görevi. Allah razı olsun. Yapmış.
Ama bir öncülük yapmıştır.
Ya öncülük ya olabilir ama şu an için yani hani öncülük olabilir.
Hastanenin yapılması için Sayın Muhtarım yani şimdi.
Buna kastetmiyorum ama hani Zile'de belediyemiz ne yaptı? Zile'ye ne yaptı? Zileli yurttaşlarımıza ne kadar çalışma yaptı? Biz bunu tartışalım.
Evet.
Yani bunu söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Mahallemize bakmadı mı nereye? Yani Ayvaloğlu döneminde ayları yıkılıyordu misal. Düzenleme yapılacaktı. Ayvaloğlu'nun bıraktığıyla kaldı orada. Yani ne ev alındı, ne yıkıldı, ne yapıldı. Ya bizim cadde üzerinde park vardı, yıkıldı. O konağın oradaki. Daha oraya park salıncağı yeni koydular. Daha yeni. Bir ay, iki ay oldu. Bu yani önemli olan sadece seçime gireceğiz diye bir şeyler göstermeyelim, yapmayalım. Bugün seçim çalışmalarında geziyorsunuz değil mi misal? Ya niye ayda bir kere gezin, halkı sorun. Nedir derdin, sıkıntı nedir? Muhtar demek, tamam mı? Belediye başkanından bile önemlidir muhtar. Bunu unutmasınlar. Bir kaymakam gibi bir görevi vardır. Nedir görevi? Halkla iç içedir. Mahalleliyle iç içedir. İnsanlarla diyalog içerisindedir. Anlatabiliyor muyum? Muhtarın görevleri çoktur. Bir belediye başkanı muhtarla birebir görüşecek veya yardımcısını veya görevlisini muhtarla muhatap etmeyecek. Çünkü ben Bilal Hoca'yı da severim. Güzel bir insan ama orada tutup da kaldırıp işte size çok mu yüz veriyor? Bunlar yanlış kelime. Bu insanları rencide etmemeliyiz. Ben eleştiririm ama ben sizi rencide etmemişim. Çünkü ben halkın seçtiği oyla gelen bir muhtarım. Beni de hafife alırsanız olmaz.